Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Ben de bugün görüşmelerini yaptığımız bütçelerin hayırlı olmasını diliyorum. Ankara Milletvekilimiz Sayın İdris Şahin bugün tafsilatlı bir şekilde görüşülmekte olan bütçelerden özellikle Adalet Bakanlığı, Anayasa Mahkemesi, Sayıştay ve benzeri kurumlar hakkında değerlendirmelerimizi paylaştı. Ben de bu kısa süre içerisinde birkaç konuya değinmek istiyorum. Tabii Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç bizim kişiliğini, ahlakını, mütevazi yaşamını ve hukuka dair görüşlerini yakından bildiğimiz bir arkadaşımız. Ama gerçekten özellikle hukuka olan güvenin bu kadar azaldığı, yargının bu kadar tartışıldığı bir dönemin kendisinin bakanlığı dönemine de denk gelmiş olmasını kendisi adına da üzüntü verici şanssızlık, şanssızlık olduğunu ifade etmek istiyorum. Bir takım konularda belki kendisinin dışında bazı işler dönüyordur. Bir takım konularda belki kendisi bugün alacağı notlarla daha etkili müdahalelerde bulunabilir. Ben de birkaç konuya dikkatini çekmek istiyorum. Sayın Bakanım, dün de ifade ettim. Geçen yıl Ekim ayında başlayan yeni süreçle birlikte toplumun tamamında Türkiye'nin yeni bir yola girdiği ve bu yolda daha fazla hukuk, adalet, demokrasi, özgürlük ve özellikle çok seslilik içerisinde kendi kronik sorunlarına çözüm aradığına dair bir kanaat vardı. Ama bu süre içerisinde şöyle bir hızlıca birkaç konuyu hatırlatmak istiyorum. Sadece son bir yılda yaşadığımız olaylar, kayyım atamaları, İ B B soruşturmalarının usulleri, özellikle cezaevi nakilleri, hasta hükümlü tutuklular, gözaltı tutuklamalar ve bunların bir e, cezalandırma aracına dönüştürülmesi, Ayşe Barım, Fatih Altaylı, Murat Çalık gibi tutukluların sağlık durumu ve maruz kaldıkları yargılama e, usulleri, kent uzlaşısında yaşananlar, Hüseyin Kocabıyık'ın Ankara'dan gözaltına alınıp tutuklanması, akademisyen Emrah Gülsunar, İYİ Parti, özür diliyorum, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ ve emekli asker Orkun Özerler'in tutuklanmasına son olarak Furkan Bölükbaşı olayı eklendi. Şimdi bütün bunlara baktığımızda şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki sürecin ve dönemin ruhuna aykırı bu işlemler tek bir merkezden, tek bir yargı çevresinden, tek bir başsavcılıktan yürütülmektedir. Biz kendinde özel bir misyon gören bir takım başsavcılıkların, bir takım mahkeme başkanlarının ya da özel güçlerle donatılan ya da yol verilen kişilerin başına sonra hangi e, itibarsızlık durumunun geldiğini çok iyi biliyoruz. Bu arkadaşlarımıza Nusret Demiral'ı, Zekeriya Öz'ü, Selim Başoğlu, Sabih Kanatoğlu'nu hatırlatıyorum. Bunların hiçbirini bugün toplum hayırla anmıyor. Bunların hiçbiri yarın cenazesi kaldırılacak olsa arkasından Fatiha okuyacak doğru dürüst insan bulamayabilir. Kendinde özel bir güç vehmedip toplumun tamamını karşısına alıp hak, hukuk, adaleti bırakınız, kanunlarla tanımlanmış temel güvenceleri dahi yok sayan yargı mensupları bir geriye dönüp baksınlar. Şimdi ortada şöyle bir tablo var. Bu saydığım bütün soruşturmalar İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve yargı çevresinde yürütülüyor. Ankara'da Cumhuriyet Başsavcılığı yok mu? İzmir'de yok mu? Konya'da yok mu? Bu soruşturmaların bir benzerinin neredeyse hiçbiri buralarda yürütülmüyor mu? Ortada iki ihtimal var. Ya İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı işgüzarlık yapıyor ve H S K buna göz yumuyor, siyasi irade sırtını sıvazlıyor ya da bu diğer bütün başsavcılıklar görevini yapmıyor, hepsini görevden alın. Bu çelişkinin bir şekilde ortadan kaldırılması lazım Sayın Bakanım. Bu konudaki bir kararın tabii ki takdirinizi aşacağının farkındayız. Ama biz de sesimizi size duyurabiliyoruz. Biz de isyanımızı size iletebiliyoruz. Sizin de bunu başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere ilgili yerlere ileteceğinize olan inancımız tamdır. Sayın Bakanım, <clears throat> yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra İsrail'de bir soykırım başladı. Dışişleri Bakanımız da buradayken birlikte bu soruyu ikinize birlikte sormuş olayım. iki binin üzerinde Netanyahu ve savaş kabinesi hakkında yapılmış suç duyurusu var. İnsanlığa aykırı fiiller ve savaş suçlarından dolayı. Uzunca bir süre sanki bu konularda Türk savcılıkları yetkili değilmiş gibi davranıldı. Halbuki yetkiliydik. Hani başta Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne de müdahil olamayacağını söyleniyordu. Sonra müdahil olduk ya. Şimdi bu adamla ilgili iki yıldan sonra ilk defa bir işlem sekiz Kasım iki bin yirmi beşte yapıldı. Ben Sayın Dışişleri Bakanımıza arkadaşlar izin verirse, sevgili arkadaşlar milletvekillerimiz, siz Sayın Bakanımızı değişik vesilelerle sık sık görüyorsunuz. Sayın Dışişleri Bakanımıza, Sayın Adalet Bakanımıza aynı anda sormak istiyorum. Soykırımcı Netanyahu hakkında ve savaş kabinesi hakkında iki binden fazla yapılmış suç duyurusu yirmi beş ay niçin bekletildi? Bundan murat neydi? Bunun hikmeti neydi? Söyleyin de içimiz soğusun. Tam yirmi beş ay boyunca iki binden fazla suç duyurusu hasır altı yapıldı. Sayın Başkanım, bir başka konu hukuk fakültelerinin durumu. Bakınız, AK Parti döneminde yapılan ciddi yanlışlardan biri her özel üniversiteye bir hukuk fakültesi vermek oldu. Bir profesörün diplomasını kapıya astılar. Dönem dönem hiçbir sınırlamaya tabi olmadan öğrencilere hukuk fakültesi kabul yaptılar. Çok ciddi paralarla diplomalar dağıttılar. Biz bunun etkisini nerede görüyoruz? Hukuk mesleklerine giriş sınavında görüyoruz. Sayın Bakanım, mutlaka YÖK'le birlikte okutturmalı. Belirli
Tamamlayalım lütfen.
Belirli yeterlilikleri taşımayan hukuk fakültelerinin kapanması kararını cesurca alabilmelisiniz. Bu kadar hukuk fakültesi bu ülkeye fazla, bu kadar hukuk fakültesi mezunu fazla. Mutlaka önünüze notlar geliyor. Çocuklar icra müdürlüğü sınavına giriyor, infaz koruma memurluğu sınavına giriyor. Yazıktır. Bu ülkenin insan kaynağına yazıktır. Bu konuyu da ele almalısınız. Sayın Sayıştay Başkanımıza aracılığınızla sormak istiyorum. Ben merak ettim. Kamu zararı görülen Sayıştay'ın tespiti, bakın bizim iddialarımız demiyorum. Sayıştay'ın tespiti nedeniyle kamu zararı görülen durumların bir raporları, iki daire kararları, üç temyiz merci kararlarını incelemek istiyorum. Sayın Başkanım, internet sayfanızda böyle bir veri yok. Danıştay'da var, Anayasa Mahkemesi'nde var, Yargıtay'da var, sizde yok. Neyi saklıyorsunuz? Kimden neyi gizliyorsunuz? Eğer Sayıştay'ın tespitlerine göre bir kişi kamu zararı göstermişse, yetimin hakkını yemişse, Beytülmal'ın, Beytülmal'a el
Tamamlayalım lütfen. Tamamlayalım.
Niçin bunları koruma altına alıyoruz? Niçin bu kararları, bu raporları kamuya açık hale getirmiyoruz? Sürem sıkıştı. İki konuyu da Sayın Bakanıma arz etmek istiyorum. Suriye ile ilgili iki konuda Türkiye'nin tam kapasitesini kullanmadığı yönünde bir kanaat var. Birincisi, Lazkiye, Süveyde'den sonra Hama'da Alevilere yönelik saldırılarda Türkiye'nin daha aktif bir rol almasını bekliyor insanlar. Ve burada söylem olarak da sanki geride kalıyoruz. İkincisi, on Mart Anlaşması'nı destekliyoruz ama uygulamasını sanki başta Amerika olmak üzere İngiltere, Fransa'nın inisiyatifine terk etmişiz. Biz burada daha etkin rol alıyor muyuz? Almıyorsak bizi bilgilendirir misiniz? Bu konuda e, kamuya açık alanda yeterli bilgi yok. Son olarak birkaç konu daha vardı ama bu Gazze'ye asker gönderme mevzusunda bizi daha detaylı olarak hem plan hakkında hem de Mehmetçiğin Gazze'de bulunma ihtimali hakkında bilgilendirebilir misiniz? Teşekkür ediyorum.